Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Güzeller bu güzeli başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'a hayranları tarafından hediyeler geldi. Fotoğraf çektirdiler. Güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'ın bu görüntülerini sizler için sunuyorum arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.